İsmim Ayşe Nurcan, Necmettin Erbakan Üniversitesi Felsefe Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı öncelikle sistematik ve eleştirel düşünmeyi öğretebilmektedir. Bu amacı gerçekleştirebilmek için de başta varlık, bilgi, değer felsefeleri olmak üzere filozofların ortaya koymuş olduğu görüşlerin ve bu görüşlere yapılan itirazların birlikte değerlendirilmesi gerekmektedir. Ki bölümümüz de bu doğrultuda felsefi mirasın tanıtılması ve felsefe yönteminin öğretilmesi hususunda bizlere bu yöntemi öğretebilmektedir. Genel olarak verilen derslerimize baktığımız zaman felsefe tarihi, Türk İslam düşüncesi, İslam felsefesi, ontoloji, epistemoloji, siyaset felsefesi, ahlak felsefesi, etik, mantık, bilgi ve bilim felsefeleri başlıca derslerimizi oluşturmaktadır. Bölümümüzde staj zorunluluğu bulunmamaktadır. Mezuniyet şartları arasında dördüncü sınıfta bitirme tezi ödevi istenmektedir. Felsefe bölümü mezunları felsefeci unvanı almaktadırlar. İlgileri doğrultusunda yüksek lisans eğitimleri alarak akademik kariyerlerine devam edebilir. Bunun yanı sıra kamu kurumları ve özel kuruluşların eğitim ve kültürle ilgili bilimlerinde çalışabilir. Felsefe bölümü mezunlarımız formasyon eğitimini tamamladıktan sonra felsefe grubu öğretmenliği yapabilmektedirler. Felsefe bölümünü tercih etmemdeki en büyük neden kitap okumayı çok sevmem. Ayrıca meraklı, her konu ve olaylara karşı araştırmacı, sorgulayıcı bir gözle bakmayı sevdiğim için felsefenin de sistemli ve olaylara karşı çok yönlü savlar geliştirebilen bir disiplin olmasından dolayı bu bölümü seçmiş bulunmaktayım. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tercih etme sebebim akademik kadrosunun zengin, donanımlı ve profesyonel olmasıdır. Bölümümüzü okurken elbette hocalarımızın bilgi birikiminden, deneyim ve tecrübelerinin bize aktarılması hususunda büyük oranda faydalandım. Ayrıca bölümümüz öğrencileri tarafından kurulmuş olan felsefe etkinlikleri topluluğu sayesinde bölüm derslerimiz dışında kitap ve film analizleri, sunum ve paneller gerçekleştirerek çevremize ve kendimize katkı sağladık. Bu topluluk sayesinde kişisel gelişimimizi geliştirerek bilgi birikimi edindiğimizi düşünüyoruz. Mezun olduktan sonra lisans üstü eğitimini tamamlayarak akademik kariyeri hedefliyorum. Üniversitemiz ve bölümümüzü tercih edecek adaylara tavsiyem sevmedikleri ve istemedikleri bölümü yazmamaları. Bölümümüzü ve üniversitemizi tercih ederken hiç pişman olmadım. Şimdi de hiç pişman değilim. Sizler de kendinizi geliştirmek istiyorsanız ve bu kadar donanımlı ve profesyonel hocalardan eğitim görmek istiyorsanız bölümümüzü ve üniversitemizi rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Necmettin Erbakan Üniversitesi, geleceğin.